Tankut Öktem'in tasarımcısı olduğu Çanakkale Conk Bayırı'nda bulunan Mehmetçiğe Saygı Anıtı'nda Çanakkale Zaferi esnasında kucağında yaralı bir Avustralya subayını da taşıyan Türk askerinin Düzceli olduğu söylentileri yıllardır konuşuluyordu. Düzce T V ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem on sekiz Mart özel yayınına canlı telefon bağlantısıyla bağlanan Çanakkale Üniversitesi Atatürk ve Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Barış Borlak ise yıllardır konuşulan bu söylentilere açıklık getirdi. Mehmetçiğe Saygı Anıtı'nın Avustralya Genel Valisi Lord Key'in Mehmetçiğe ithafen söylediği bir sözü üzerine inşa edildiğini ve savaş esnasında tarafların bu denli birbirlerine yaklaşmasının mümkün olmadığını, bu nedenle de böyle bir yaklaşımın doğru olmayacağını açıkladı. Çanakkale Üniversitesi Atatürk ve Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi Müdürü Doktor Barış Borlak canlı telefon bağlantısıyla katıldığı gündem programında olayı şöyle anlattı.
Şimdi şöyle, e, bahsetmiş olduğunuz anıt bizim Çanakkale Muharebe sahasında Kuzey Grubu diye kastettiğimiz yere çıkarken Albayrak Sırtı'nın hemen üzerinde inşa edilmiş olan bir anıtımız.
Hı hı. Evet.
E, bölgedeki anıtların yapımı esnasında bir bölümünde anıtın Çanakkale Savaşı esnasında bir mevcut e, yaşanmışlık üzerine inşası durumu olabilir. Ancak bahsetmiş olduğumuz anıtın Çanakkale Savaşı esnasında herhangi bir olaya istinaden yapıldığını söylemek mümkün değil.
Hı hı.
Yani bu anıt savaş esnasında yaşanmış olan bir olay ve bu olaya istinaden yapılan bir durum değildir.
Ha.
Böyle olunca da haklı olarak bu anıtın e, üzerinde, şu an ekranda görünen anıtın üzerindeki askerin kimliğinin de bulunma ihtimali söz konusu değildir.
Hı hı.
Yani burada anıtın alt kısmındaki yazıda e, Lord Casey'nin hatıralarında söylediği iddia edilen bir durum üzerine inşasından bahsedilir. Ancak Lord Casey de e, Avustralya Genel Valisidir kendisi, e, tam olarak bu ifadeyi kullanmıyor. Yani e, olay şudur aslında, anıtı en azından yapılmasıyla ilgili. E, savaş esnasında ara hatta yaralanmış olan e, bir askeri alıp kucağıyla karşı tarafa götüren bir Türk askerinden bahsedilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun üzerine e, Lord Casey'nin de bu durumu anılarında anlattığı iddiası üzerine e, bu anıt yapılmıştır. Ancak buradaki e, gerek Lord Casey'nin notlarında gerekse savaş esnasında bu tip bir olayın yaşanmışlığı, hele ki sıcak çatışma devam ederken yaşanması meselesi çok fazla söz konusu değildir.
Ya.
Savaş esnasında sadece bir defa bir ateşkes yapılmıştır. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihinde.
Hı hı.
E, bu ateşkes esnasında taraflar her iki tarafta yaralılarını kaldırmış ve defin işlemi yapmıştır. Bu nedenle e, tarafların birbirine en fazla yaklaştığı ve bu tipte bir İnsani durumun olma ihtimali olan yer yirmi dört Mayıs ateşkesidir. Ancak orada bile her iki taraf da olası bir saldırı durumuna karşı tetiktedir, atış durumuna hazırdır.
Ha.
Onun için de herkes kendi taraf yaralılarını gömmüştür. Ee, onun için hatta şöyle bir emir vardır yirmi yedinci alayın harp raporlarında, karşı taraf siperleri arasında ufak bir ses duyduğunda dahi bu noktaya doğru atış yapılması, el bombası atılması.
Ha.
E, çünkü bakın şunu varsayın. Nihayetinde bu tarafların adı üstünde, yani savaş tarafların birbirini öldürmesi üzerine inşa edilmiştir.
Evet.
Şimdi siz e, öldürmesi üzerine inşa edilen bir kurguyu, bir askeri yaklaşımı e, yumuşatmaya başladığınızda bir sonraki adımda bu savaşın devamını sağlama şansınız yok. Onun için de ısrarla tüm raporlarda bu tip durumların hemen bırakılması e, ve askeri disiplinden uzaklaşılmaması istenmiştir.
Doğru.
Ha, istisna durumlar olabilir ancak bu tipte somut bir Türk askerinin karşı taraftan bir İngiliz veya e, bir Avustralya askerini kucağına alıp götürüp karşı tarafın siperine bırakma gibi bir durum söz konusu değildir. E, olamaz da.
Savaş esnasında ateş ateşkesin olduğu anda dahil kesinlikle tarafların birbirlerine bu denli yakın mesafede bulunamayacağından bahseden Doktor Barış Borlak konuşmasına şöyle devam etti. Anıtta yer alan Türk askerinin vatandaşların aidiyet duygusuyla böyle yaklaşımlarla bulunduğuna dikkat çeken Doktor Borlak, yapılan spekülasyonların bir iyi niyet yaklaşımı olarak düşünmek istediğini söyledi. Doktor Borlak konuyla ilgili son olarak şunları söyledi.
E, o nedenle anıt zaten ilk andan itibaren varlığı itibariyle tartışmaya açık bir anıttır. E, bu tip bir anıtın üzerindeki askerin de doğal olarak bütün bunlardan sonra herhangi bir kimlik yüklenmesi, herhangi bir kişiye atfedilmesi de söz konusu olamaz.
Hı.
O nedenle şöyle bakılabilir belki de meseleye. Biz doğal olarak her on sekiz Mart ve yirmi beş Nisan geldiğinde haklı olarak Çanakkale'ye olan ilgi artmaya başlayınca insanlarda bir aitlik arayışı da oluyor.
Hı.
Bu aitlik arayışı sadece bu gibi durumlarda değil, aynı zamanda e, savaş meydanlarını ziyaret esnasında da yaşanıyor. Haklı olarak e, ülkenin birçok yerinden gelen vatandaşlarımız geldiklerinde kendi memleketlerindeki şehitlerinin, e, vatandaşlarının nerede savaştığını, nerede yattığını arıyorlar.
Hı.
E, ve bizler de onlara yaklaşık olarak alaylarının savaştığı yerleri ve tahmini defin alanlarını ancak gösterebiliyoruz. O nedenle ben e, sizlerin ve sizlerin özelinde aslında Türkiye'deki bu tip bir hassasiyetin varlığını haklı görüyorum. Ancak e, maalesef dediğim gibi olay oradaki anıt ve mevcut kurgu düşünüldüğünde e, bunun bizim herhangi bir yere oturtma şansımız çok fazla görünmüyor bu halde bakıldığında.
Yok.
E, ama biz yine de Düzceli vatandaşlarımızı e, Çanakkale, Çanakkale muharebe alanlarında e, aslında oradaki biz onu diyoruz. Muharebe sahasındaki her nokta bizim e, vatan evlatlarının e, şehit olduğu, onların defedildiği alanlar, belki böyle de bakılabilir.
Evet. Ee, peki bu tür şeyler e, kendimize mi yana yakıştırıyoruz? Ya da hurafe türü bir şey olabilir mi efendim bunlar?
E, şimdi ben e, açıkçası buradaki meselenin hani kaynağı noktasında da bazı e, en azından bilgilerimiz var. E, yani ben şöyle düşünmek istiyorum bununla ilgili en azından. Daha iyimser olacağını düşünüyorum bu tip bir yaklaşımın.
Hı.
E, bu bilgiyi ortaya atan kişi iyi ihtimalle e, ziyarete gelen Düzceli ya da ziyarete gelen grupları e, sahayla, muharebe alanıyla olan ilgisini, hassasiyetini, onların aitlik hissini güçlendirmek için bir benzetme yapmış olmasını umut ediyorum. Hal böyle olursa bir iyi niyet yaklaşımı olarak hani burada belki de yani evet e, burada bir iyi niyet var diye düşünmek e, arayışındayım açıkçası kendi adıma.